Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Avrupa Zaferi etkinliğimiz vardı arkadaşlar ve iki gün sonra bitiyor. Final aşamasına kadar geldim. Sadece bir defa beşinci aşamanın galiba şu ikinci bölümünde bir mutant oyuncuyla karşılaştım. Maç içerisinde aslında iyi oynadım ama maalesef iki bir kaybettim. Sadece bir defa fire verdim ve final aşamasına kadar geldim arkadaşlar. Şimdi finaldeki rakibimiz görebildiğiniz üzere benden düşük seviyede. Nedeni bu etkinlik başlamadan önce ben hazırlık videoları çekiyorum arkadaşlar. Orada yedeklerdeki oyuncularımızı gönderiyoruz. Yerlerine zaten yüzde birlik oyuncular olduğu için en iyi on dört oyuncumuzun gücüne göre rakip atadığı için oyun böyle bir şey oluyor. Ama bu sizi kesinlikle yanıltmasın arkadaşlar. Yani etkinliklerdeki oyuncular normalden daha iyi oynuyor. Şimdi rakibin kadrosuna bakacak olursak dört üç üç M L ve M R'li, M C'li değil. Oyun tarzları bana kalacak olursa gayet iyi arkadaşlar. İlerideki santroforunun bakın oyun tarzı fırsatçı, gayet iyi. Bu rakibe karşı çok büyük bir ihtimal beşli bir orta sahayla mücadele edeceğiz. Şimdi oyna diyelim ve maçımıza girelim arkadaşlar. Dediğim gibi bu rakibe karşı beşli orta saha M L, M R ile oynamak mantıklı. Çünkü rakibin M L ve M R'si var arkadaşlar. Yani o yüzden biraz sıkıntı yaşayabiliriz. Kanatlardan gelebilir rakip. Bonus olarak hücum bonusuyla başlayacağım. Çünkü rakip benden güçsüz. Taktiklerimiz her zamanki gibi hücum, karışık, kısa, kapalı, alçak, normal, bölgesel ve açık arkadaşlar. İsterseniz hemen oyuncularımızı şöyle alalım. Arkadaşlar önceki aşamalarda, e, bir tane şey verdi bana. D R verdi. Şu, şu D R'yi verdi arkadaşlar. Serbest vuruş. Evet, golümüzü attık. Yani serbest vuruş olduğu için biraz sitem ettim oyunu ama sonra şöyle bir forvet verdi. Normalde bakın bu özel yetenekli birebir golcü, gizli forvet gibi elli puanlık özel yetenekli bir oyuncu vermezdi oyun. Bu sefer verdi arkadaşlar. Ama, e, bireysel bonusunu yüzde on yapamadım çünkü diğer yedek oyuncularımın kondisyonu dayanmadı arkadaşlar.
bir sıfır öndeyiz. Umarım bu etkinliği sorunsuz atlatırız ve altmış tokenimizi arkadaşlar alırız. Çünkü bu tarz, e, şeyler arkadaşlar, etkinlikler gerçekten token biriktirmek için çok çok iyi. Bana her videomda neredeyse abi bu kadar tokeni nasıl yaptın diyorlar. Böyle arkadaşlar her sezon etkinliği yapıyoruz ve federasyon maçlarımıza katılıp federasyonumuzla beraber ikinci, birinci olup tokenlerimizi böyle böyle biriktiriyoruz. Şimdi bakacak olursak istatistiklere bir göz atalım. Rakip gelmemiş arkadaşlar. Evet, faul aldık. Penaltı olma ihtimali var arkadaşlar. Oyunun bence bu penaltıları, penaltı olma faul anını göstermesi lazım. Bakın fark ettiyseniz ceza sahasında hiç faul olmuyor. Onları da gösterse iyi olacak. Hücum bonusumuzu basıyoruz arkadaşlar. Rakip kurtarışlarına devam ediyor. Biz uzun pasa alalım. Ataklarımız biraz daha etkin olsun. Evet, direğe çarpıp dışarı çıktı. Genel olarak takımın oynayışı iyi ama dediğim gibi güç farkından dolayı da biraz bu oluyor. Eğer güç farkı yakın olsa adamın, yani botun arkadaşlar oyun tarzları çok iyi bence. Yani tekrar bir bakalım. Neredeyse bakın, evet usta, usta. Evet bizim de usta ama bizim takımımızda oyun tarzı olmayan insanlar var arkadaşlar. Arkadaşlar şöyle bir şey yapacağım. Şunu şuraya alayım. Ya da şöyle. Sinan Oğan'ı M C'ye aldım arkadaşlar. Çünkü rakibin A M C'si yok. D M C'de iyi bir oyuncu tutmanın bir mantığı da yok o yüzden. Yani D M C'de dört yıldız, beş yıldızlı bir oyuncu olsa olur. Çünkü adamı karşılayacak bir oyuncu yok. Adamın dengi bir oyuncu yok. At oğlum onu. Evet, çok fazla atak yaptık ama bir türlü golü bulamadık.
Şöyle ileri ok verelim arkadaşlar üç oyuncumuza. Sert hücuma alabilirim aslında. Çünkü biraz daha fazla gol atmak istiyorum. Yani bu kadar on üç tane şutun sadece iki tanesinin gol olması bence çok kötü. Zaten şut verimliliğimiz aşırı düşük. Çünkü, e, altı kurtarış yapmış rakip. sekiz isabetli şutumuz var. Yani yüzde yirmi beş, bunun en azından yüzde otuz beş kırk olması lazımdı. Ama şimdilik bir şeye dokunmayalım ayara. Ve şunu da söyleyeyim. Etkinliklerde kondisyonunuz full olsun arkadaşlar. Soru işaretli rakiplerde full oluyor bakın. Yani şöyle söyleyeyim. Çarpı on bir parlatma ödülümüz var özel sponsorda. Bazı kullanıcılar onu bile kullanıyor bu etkinlikte. Hücum bonusunu basalım. Evet, biraz uzak bir nokta ama Nihat Genç'in buradan golleri var arkadaşlar. Çok uzak bir nokta. Umarım atar. Kardeşim bu kaleci kaçta? sekiz dokuzda mı oynuyor? Kaçta oynuyor? yedi nokta altı bakın. Rakibin altı nokta beşin altında bir tek oyuncusu yok. O da kalecisi. Yani artık sert hücuma almakta fayda var. Sert hücumu alıyorum arkadaşlar. Bakın altı nokta beş, evet pardon varmış. dört numara varmış arkadaşlar. Bu etkinlikle diğer aşamaların videosunu maalesef çekemedim. Biraz yoğundum arkadaşlar. Video çekmekle uğraşamadım. Sadece maçı tabletten açıp izledim. Ama final aşamasında dedim video, videosunu çekeyim. Bu benim sevmediğim bir formasyon arkadaşlar. dört üç üç M L ve M R ile, yani M C L değil. Evet, dört üç üçü ben de oynuyorum bazen M C ile. Ama bu formasyon tamamen yani önlemini alamadığım, çözemediğim bir formasyon. Yani ne yaparsam yapayım rakip geliyor arkadaşlar. Öyle, e, net şunun antisi diyebileceğim bir şey yok. Bakın zaten golü de yedik. Yani adam iki defa geldi kardeşim. Golü attı ya. Evet, sert hücum almamızın da bir etkisi var. Çünkü defansta açığımız var ama olsun, zaten bu rakiple uzatmaya gitsek bile sıkıntı olacağını ben pek sanmıyorum.
Yani sert hücumun böyle bir sıkıntısı var arkadaşlar. Defansta açık veriyorsunuz. Ya aslında bu formasyona karşı sert hücum, yani siz oynamayın. Yani eğer rakibi, rakiple güç aranızda güç farkı yoksa, e, birebirse bu rakibin kanatlardan kontrole gelme ihtimali yüksek arkadaşlar. Yani defansınız iyi ise verebilirsiniz ama bakın o kadar şeye rağmen zaten bakın adamın kalecisi sekiz nokta bir ile oynuyor. Yani burada bir zaten saçmalık olduğu belli. Bir de bizim oyuncularımızda bugün herhalde bir topallık söz konusu. Adamların attığı hiçbir şut kaleye isabet etmiyor. Oyun bence bilerek yapıyor arkadaşlar. Yani gerçekten bu final aşamalarında bot botlara karşı takım zor oynuyor ya. Evet, iki iki oldu. Uzatmalara gitti arkadaşlar. Ben bunu hücuma alıyorum. Yani böyle giderse yani anlam veremiyorum gerçekten. Sert hücuma aldık, takım daha kötü. Yani şunun bir izahı yok ya. dokuza bir kurtarış. Kalecimiz yüz altmış arkadaşlar. Bizim kalecimiz yüz altmış. Lan biz uzatmalara gitmeden bir de şu penaltıları bir belirleyelim de sonra güme gitmeyelim. Şöyle yapalım arkadaşlar. Gerçi Sinan Oğan'ın şutu kaçmış? yüz yirmi üç. Bunun kaç? Bunun daha iyi galiba. yüz otuz yedi. Şöyle değiştirelim. Uzatmalara gitti maç. Normalde gitmez diye ümit ediyordum ama yani kaleci o kadar çok kurtarış yaptı ki kardeşim. Ulan sert hücum aldık, takım defansı çöktü ya. Yani Nihat Genç normalde öyle bir vuruş yapmaz. Yani bu etkinlikte öyle bir sıkıntı var maalesef. Oyun bize kaybettirmek için her yolu deniyor. Bu ne arkadaş? yüz altmış yedi şut verilmeli, yüzde on sekiz şut verilmeli. Gerçekten yani izahı yok arkadaşlar. Bunun bir izahı yok. Kalecimizin kötü oynamasını da geçtim. Yani inanılmaz kötü oynuyor. Yani umarım penaltılarda sıkıntı yaşamazık. Yaşamaz, yaşamayız.
Takım kötü oynuyor desem kötü de oynamıyor. Şutlar yerinde. Lan şu forveti mi oyuna alsak anlamadım ki ya. Oyunun verdiği ama onun da bonusu arkadaşlar yüzde altıda. Şimdilik böyle oynayacağız. Umarım penaltılarda penaltılara gider umarım. Yani gol yeme, yemeyiz. Yeme ihtimalimiz var. Ve yedik arkadaşlar. İnanamıyorum. Yani üç iki nasıl olabiliyor bu ya? Aga herkesi hücuma yönlendireceğim ben. Herkesi hücuma yönlendir. Böyle bir rezalet olamaz ya. Böyle bir rezalet olamaz arkadaşlar. Büyük bir ihtimal kaybettik. Zaten şuradaki top simgesi de ç- arkadaşlar kayboldu. İkinci defa yapacağız. Bu İlk seferde maalesef ya şunun bir izahı var mı ya? Vallahi yemin ediyorum şunun bir izahı yok. yirmi altı şut, on iki isabet. Adam beni nasıl yenebiliyor ya? Ulan bu güçle ya oyun gerçekten ama gerçekten taraf tutuyor. Yani bu istatistiklerde adamın beni yenmesi imkansız. Neyse arkadaşlar tekrar katıl diyelim. Ücretsiz hakkımız var. Bir tane daha. Şimdi oyna diyelim. Tekrar oyunumuza girelim. Bu sefer taktik değiştirmeyeceğim. Bodoslama dalacağım arkadaşlar. Ve bakalım. Ya bunlar aslında ortası boş. Ortadan atak yönünü vereceğim arkadaşlar. Atak yönünü orta yapacağım. Adam kanattan gelecek. Orta. Hücum basıyoruz arkadaşlar. Taktiğimizde herhangi bir değişiklik yok. Hücum ortadan kısa, kapalı, alçak, normal, bölgesel ve açık arkadaşlar. Ya hocam ama ilk dakika ikiden kurtarış yapma ya. Ha, vallahi yeter ya. Bu etkinlikte ya yemin ediyorum şu botlardan vallahi bıktım ya. Ulan takım kötü oynasa harbi diyeceğim tamam eyvallah da takım kötü de oynamıyor ki ya. Takım kötü de oynamıyor. Gayet topa sahip oluyor, şut çekiyor, ediyor. Yani rakip kaleci de kardeşim öyle bir kurtarış yapıyor ki zannedersin yüz altmış yüz yetmişlik kaleci. yüz dörtlük bir de ya kaleci.
Evet, puanlar gene düştü. İlk maçta da böyle oldu. Ama bu maçta atak yönünü ortadan verdik. Gene kaleci kurtarır. Evet, bu sefer attık. Geçen sefer de böyle oldu. Arkadaşlar atak yönünü bu maçlarda herhalde ortadan vermek lazım. Oğlum ortadan diyorum, hala kanada gidiyorsunuz ya. Hala kanada gidiyorsunuz ya. Ortadan düm-, dümdüz yarın geçin ya. Ya oyunda keşke şöyle bir talimat olsa. Belki ilerleyen versiyonlarda gelir ama zannetmiyorum. Yani pası Nihat Genç'e at. Şu oyuncu sürekli şu oyuncuya pas dene tarzında. Abi ileride bak şu adam bekliyor. At ona geç ya. Adam yüz seksen gücünde zaten. Büyük bir ihtimal rakip, e, kontra atak açık oynadı. Bir şey oldu. Sert hücum aldık. Takım daha fazla gol atsın diye. Kaleci gene devleşiyor arkadaşlar. Bu ikinci kurtarışı oldu. Maçın sonuna kadar bir sekiz dokuzu bulacak gibi. Taraftarlardan bize mi desteğe geldiler? Evet. Uzun bir pas gelecek. Bu defans oyuncuları arkadaşlar ileri doğru çok fazla uzun pas yapıyor. Evet, golü attık bu sefer. iki yaptık. Geçen sefer de böyle oldu. Umarım üçü dördü buluruz. Yani atak yönünü ortadan vermek dışında pek bir şey gelmiyor arkadaşlar aklıma. Çünkü yani zaten takım iyi oynuyor. Kötü oynamıyor. Hocam o nasıl bir fauldür ya? Zaten tek iyi oyuncumuz bu. Arkadaşlar Nihat Genç yakından atamıyor. Vallahi atamıyor. Şu, şu uzaklıktan olacak. Şu bölgeden. Şu bölge olmuyor arkadaşlar. Yakınlardan atamıyor. Evet, bu sefer rakibin kalecisi kötü oynuyor arkadaşlar. altı nokta sıfırla oynuyor.
Herhangi bir değişiklik yok ama gene de bakın şut verimliliği yüzde otuz üç. Dediğim gibi oyun bence, benim fikrimce bilerek yapıyor bunu. Yani bu kadar kurtarış yapması yüz dörtlük bir kalecinin geçen maçta böyle bir sıkıntı ya, yüz yirmi, yüz yirmilik adamla yap, maç yaptım bir aşama önce. O da oyunun botuydu. Soru işareti rakipte normalde normal bir oyuncu gelmesi lazım da oyuncu gelmeyince oyun yüz yirmi gücünde bir bot atadı. Evet, gol olur mu? Kimmiş lan bu kaleci? Tekrar bir bakacağım. Faslı. Ulan başımıza ne geliyorsa bu Araplardan geliyor ya. Vallahi billahi. Ümit hocam offside'a düş, düşme sen yapma bari ya. altı numara kimmiş? Bakın M L ve M R'lere biraz iyi oynayabilir. Çünkü onları şey yapacak oyuncu yok. Evet. Vallahi içim bunaldı ya. Vallahi ya yedi kurtarış ne bak. Bu gene a-, ilk şeyde atakta adam atacak golü. Ortadan yönlendirdik. Kaç oldu? on dört şut. Evet, yirmiyi bulacak gene. yirmiyi bulduktan sonra bakın gene rakibin puanları yükseldi. Bu rakip takıma altmıştan sonra bir şey oluyor. Faul yapın oğlum, faul yapın. Vallahi gol yedik büyük bir ihtimal arkadaşlar. Oyun böyle kapanıp açıldıysa. Evet, yemedik. Ya bu etkinliklerde gerçekten oyundan atması, ne bileyim böyle yüz dörtlük kalecilerin yüz kırk yüz ellilik kaleci gibi oynaması, özellikle etkinlik ve federasyon maçlarında yani bazen oyunu bırakma noktasına kadar geliyorum. Abi yedi kurtarış nedir ya? Hücum bonusumuzu basalım arkadaşlar. Bakın ileri hattımız zaten parlıyor. Önceki maçlardan iyi oynadıkları için ama belki de son aşamada verdiği forveti oyuna almadığımız için de olabilir. Evet. Çok ilginç arkadaşlar. Atamadığımız gollere bakıyorum. Şu an attığımız gol daha imkansız bir goldü. Ümit Özdağ birkaç kişinin arasından vurdu ve gol oldu. Bir de galiba sol ayağıyla vurdu. Evet, Sinan Ağan çok güzel bir yerden faul aldı.
Nihat Genç'in ben buradan pek atacağını zannetmiyorum. Ya buralar pek sevdiği noktalar değil çünkü arkadaşlar. Bakın sol ayağıyla attı galiba. Evet, Nihat Genç bunu atarsa maçı bitirir yani direkt biter. Ki bakın seksen birinci dakika oldum olmasına rağmen şu an üç sıfır öndeyim ama biter demiyorum. Çünkü yani etkinliklerde gerçekten katakulli çok arkadaşlar. Evet, maç bitti. Maç net olarak bitti. Yani, yani gerçekten ilk maçta anlamadım ya. Ulan bak gene dokuz kurtarış. Onu bulur mu bilmiyorum. Rakibin bu sefer isabet üçte yok olsa gol olacak büyük bir ihtimal. Evet, buradaki top simgemiz geçtiğine göre maç bitti arkadaşlar. Bu son atak. Eğer bunu da kurtarırsa on kurtarış olacak. Evet, bu sefer attık. Serbest vuruştan golü attık. beş sıfır. Hayır, işin korkunç tarafı ilk maçta da istatistiklerimiz bu şekildeydi. Yani toplam şut isabet, bir tek rakip kaleyi bulamadı. Yani M L ve M R ile oynadığımız halde daha fazla defansa açık vermemiz de garip arkadaşlar. Taraftarlarımıza teşekkürlerimizi iletelim. Şuradan arkadaşlar tokenlerimizi alalım. Evet, zorlu bir süreçten geçtik. Bu şeyi paylaşmayalım ya. Yanlış bastık. Arkadaşlar bayağı yirmi token oyuncu falan derken bakın seksen, e, seksen beş, seksen sekiz tokeni cebe indirdik. Bir o kadar olmasa da yirmi yeşil, yirmi beş yeşil, on beş mavi, bayağı paketleri de cebe indirdik arkadaşlar. Ve bana kalırsa verdiği oyuncu güzel arkadaşlar. Verdiği forvet. Umarım size de böyle bir forvet vermiştir. Yani birebir golcü ya da A M L, A M R, A M C ise gizli forvet, M C ise oyun işte yani elli puanlık herhangi bir yetenek verdiyse sıkıntı yok. Zaten yedi yıldızlı bir oyuncu için yani böyle bir forvet bence yedi yıldız ve artı böyle bir özel yetenek gayet iyidir arkadaşlar. Umarım size de böyle bir şey vermiştir ama zannetmiyorum. Çünkü bana diğer aşamada böyle bir şey verdi.
Eğer böyle bir oyuncu verirse kadronuzda eğer iyi oyuncu yoksa bu tarz bir oyuncu sizin için çok çok büyük bir silahtır. Çünkü genelde arkadaşlar bakın buradaki beceriler aldatıcı olabilir ama oyunun verdiği oyuncular direkt olarak verdiği böyle birebir golcü olsun şey olsun etkinliğin verdiği biraz daha iyi oluyor. Umarım öyledir ama D R gerçekten kötü. Yani serbest vuruş ustası bir D R verdi. Keşke vermeseydi. Direkt vermeseydi böyle bir oyuncu hiç olmasaydı daha iyiydi. Yani şöyle söyleyeyim. Bunu vereceğine bu D L, D C, D M C'nin yüzde doksanlık halini verse daha iyiydi. Ben bu oyuncuyu nerede? Ben sadece bu oyuncuyu arkadaşlar bu oyuncunun sakatlanması durumunda oyunu sürerim. Yoksa sürmem. Çünkü bu bakın güçlü defans özelliğinde öyle bir oyuncu. Bakın doksan yedi yüz dört yine de sürmem. Yani bu oyuncu iyi olabilir ama bu özel yetenek çöp arkadaşlar. Bu etkinlik videosunda arkadaşlar sonuna geldik. İki defa maç yaptık. İlkinde inanın yani nasıl kaybettik anlamadım. Yani oyunun azizliği. Ama ikinci seferde atak yönünü arkadaşlar ortadan verdik. Tabii onun da etkisi var ama zaten ilk maçta da takım kötü oynamadı. Yani ben pek o ortadan vermenin etkisi evet olmuştur ama takım ilk maçta da zaten kötü oynamadı. İyi oynadı ilk maçta da ama rakip kalecinin muazzam performansı. Bizim kalecimizin bu kadar güce rağmen federasyon maçında iyi oynadı. Bu kadar beceriye rağmen olan o kadar yeşil paket harcadık. Hala daha kalede sıkıntı yaşıyoruz arkadaşlar. Yani bilmiyorum artık ne yapacağız ama federasyon maçlarında kalecimiz iyi oynadı. Bu sadece etkinlikte biraz sıkıntı oldu. Son aşamada ki etkinliğin geri kalan kısmında da aslında iyi oynamıştı. Neyse ki sorun yok. Arkadaşlar neredeyse yüz tokene yakın bir token elde ettik. Kanalımda hep sorular geliyor. Bu kadar token nasıl elde ediliyor? Arkadaşlar bu şekilde her sezon etkinlikleri yapa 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 bu şekilde tokenlerimiz birikiyor. Sizleri üç bir üç üç ile bırakıyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.